Değerli dostlar, merhabalar. Yeni bir gün, yeni bir sabahtan sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Gaziantep'teki odaların çalışmaları konusunda bir yayın dizisi başlatmıştık. Ee, önceki gün Emlakçılar Odası'nı ele almıştık. Ee, çok da geri dönüş oldu. Tabii odalarımızın iyi yönlerini de söylüyoruz. Marifet iltifata tabi. Tabii kendimizce üzerinde çalıştığımız konularda bazı önerilerde bulunuyoruz. Bugünkü konu Gaziantep Veteriner Hekimler Odası. Tabii veteriner hekimler hayatımızın aslında her yerinde. Yani hayvansal gıdaları tüketiyoruz, işte o hayvansal gıdalardan e, üretilen besinleri tüketiyoruz ve bu hayvansal gıdalardan bulaşan hastalıkların tedavisi için de tabii ne yapıyoruz? Veteriner hekimlerimizin kapısını çalıyoruz. Ülkemizde bakın, zoonotik e, denilen yani hayvan hastalığı sayısı iki yüzün üzerinde. İnsanlarda görülen enfeksiyon hastalıklarının yüzde altmış biri, yeni tanımlanan patojen etkenlerin yüzde yetmiş beşi. Bunlar neydi? İşte son yıllarda çok duymaya başladığımız SARS, MERS, Ebola, kuş gribi, işte maymun çiçeği, H I V ve son yıllarda şiddetle geçirdiğimiz bir Covid virüsü bu hayvanlarda insanlara bulaşan hastalıklar arasında yer alıyor. Tabii veteriner hekimler bu kadar hayatımızda önemliyken, işte dedik ya birçok üret, tükettiğimiz hayvansal gıdalardan bulaşan iki yüzün üzerinde hastalık var. Ama veteriner hekimlerin işte burada mesleki anlamda kangren olan bir sorunlar var. Şimdi veteriner hekimler hayatımızda bu kadar etkiliyken, insan sağlığı açısından bu kadar etkiliyken e, maalesef hekim olarak tanınıyor, tanınıyorlar. Yani altı yüz elli yedi sayılı yasaya göre sağlık sınıfında sayılıyorlar. Ama konu özlük hakları olduğunda sağlık çalışanı olarak kabul edilmiyorlar. İşte veteriner hekimlerin aslında yıllardır gündeme getirdiği, meclise getirmek istediği veya işte zaman zaman işte e, e, Hekimler Odası'nın o işte konsey birliğinde e, il, il yaptıkları toplantılarda e, birinci derecede e, gündeme getirdikleri konu buydu. Tabii şimdi Avrupa'da aslında durum biraz daha farklı. Mesela bakın Çin'de hastalık, hastalık önleme merkezinin başında veteriner hekim var. Almanya ve A B D'de yine işte bu e, hayvanlardan bulaşan hastalıklarla ilgili virüslerde aşıyı bulan isimler veya o kurumların başındaki isimler de yine veteriner. Hatta ülkemizde Turkovac aşısını bulan virolog Profesör Doktor Aykut Özdereli de bir veteriner. Yani veteriner bu kadar e, hayatımızda, insan sağlığında önemliyken e, tabii Özlük hakları açısından sağlık çalışanı sayılmamaları önemli. Bence bu konuda Gaziantep işte her şeyde öncülük yapıyor. Gaziantep modeli diyoruz, işte girişimci diyoruz, hep ilkler ve ender şehir diyoruz. Bence Gaziantep milletvekillerinin de en azından mecliste bu konuyu gündeme getirmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim Veteriner Odası'nın çalışmalarına. Şimdi Veteriner Odası Başkanı Meltem Peri, tabii basında çok yer almayı seven bir isim değil, medyatik bir isim değil. Ama bunun aksine perde arkasında e, oda başkanı değilken de zaman zaman biz bu e, sokak hayvanları konusunda, işte bu e, zoonotik hastalıklar konusunda haber yaptığımız, görüşlerini aldığımız bir isimdi. Mesleğine aşık bir isim. Yani onu açık ve net bir şekilde söylemeliyiz. Tabii aslında burada şuna da altını çizmemiz lazım. Şimdi siz mesleğinizde gerçekten özverili, başarılı bir şekilde çalıştığınızda makam zaten gelip sizi buluyor. Yani bir oturmak için bir koltuk aramanıza da gerek kalmıyor. Meltem Peri işte öyle birisi. Veteriner hekimler camiasını yakından tanıdı. Başkan olmadan önce de gerek sokak hayvanları konusunda gerek bu zoonotik hastalıklar konusunda sürekli kendini geliştiren, kamuoyunu bilgilendiren kurumlarla, kuruluşlarla son derece örnek ilişkiler yürüten bir isimdi ve nihayet iki dönem önce ilk kez başkan oldu. Veteriner hekim, Gaziantep Veteriner Hekimler Odası, işte Kilis Gaziantep diye de geçiyor, başkan oldu. Ve ilk olarak ne yaptı? Gaziantep'te sokak hayvanlarının işte bir barınakta toplanması için bütün belediyelerle tek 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 görüşmeler yaptı. Bu konuda en başarılı örneği de Türkiye'ye örnek olacak barınağı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ile işbirliğiyle, işte görüşler bildirerek, sürekli işte oda olarak katkı da sunarak Fatma Şahin'le gitti ve şu an Gaziantep'te Türkiye'ye örnek olacak bir sokak hayvanları barınağı ve rehabilitasyon merkezi var ki mama üretimine kadar da işin içine girmiş durumda belediye. Tabii taşralarda da işte İslahiye'de var, işte araban yeni yapmaya çalışıyor ve Meltem Hanım bunu da yakından takip ediyor ki bu konuda da ben yayınlar yapmıştım, kendisiyle de konuşuyoruz. Tabii daha önemlisi, şimdi odaların ne dedik geçtiğimiz günlerde, vizyonunun geniş olması lazım. Biraz daha perspektifi açık olması lazım. Sadece yerel bir mantıkla olayları çözmeye çalışırsanız hiçbir sonuca varamazsınız. İşte biraz da odaların aktivitesi merkezden başlıyor. Bakın, Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi var. Bu bütün e, odaların en üst e, şeyi, yönetim kademesi. Bunlar her e, dönem bir ilde e, toplantılar yapıyorlar. Bütün il başkanları gidiyor. E, işte mesleki sorunları, odanın çalışmalarını, işte genel sorunları aktarıyorlar ve bir istişare toplantısı yapılıyor. İki gün süren. Sonra bir sonuç bildirgesi hazırlıyorlar ve ona göre de kurumsal bir şekilde tespit ve çözüm konusunda ve önleyici tedbirler konusunda da bir e, rapor ortaya çıkartıyorlar. İşte geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz hafta sonu daha doğrusu e, bu buluşmanın elli birinci dönem istişare toplantısı Gaziantep'te yapıldı. Tabii ben de gittim, katıldım. E, tabii e, oda başkanları e, toplantıları gizli yapıyorlar çünkü e, çok e, hizmet içi konular konuşuluyor. Biz program çıkışında e, Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Ali Eroğlu'yla da kısa bir röportaj yaptık. Neler konuşulduğuna dair. Tabii oradaki yine manşetlerden birisi de e, anlatımın başında ifade ettiğim gibi veteriner hekimlerin e, sağlık çalışanı, özlük hakları açısından sağlık çalışanı sayılması ile ilgili mücadele. Şimdi Meltem Peri, Veteriner Hekimler Odası Başkanı Meltem, Pe- Meltem Peri özellikle bu sokak hayvanları konusunda bana göre çok başarılı bir e, mücadele ortaya koydu ve halen de sürdürüyor. Şimdi buradan bu vesileyle diğer ilçe belediyelerine de çağrıda bulunalım. Bakın, yasal olarak barınak yapma zorunluluğumuz var ve bu e, veteriner hekimler e, odasıyla da e, mutlaka işte görüşüp, görüş alıp e, en azından bu sorunların önleyici tedbir mantığıyla e, yapılması lazım ki özellikle mesela Oğuzeli ilçesinde bu konuda e, ciddi bir şekilde vatandaşların şikayetleri var. Şimdi Meltem Hanım ikinci dönem yine seçildi. E, hayvan barınakları konusunda tamam ama bir de e, şimdi biliyorsunuz ben e, dün Emlakçılar Odası'nı anlatırken e, ne demiştik? Bir kurumsal hizmet binası olması lazım odaların. Hele hele bakın e, zoonotik iki yüz üzerinde hastalığın olduğu bir odanın hizmet içi eğitimlere de önem vermesi lazım. E, çünkü bu konuda e, bizim e, en azından e, çocuklarımızın çocuk yaşta e, bilinçlenmesi ve bilgilenmesi lazım. Şimdi bu açıdan tabii e, Veteriner Hekimler Odası'nın bir oda, e, hizmet binası yok. Bu konuda e, bence e, bir e, Başlangıç yapılmalı, bir start verilmeli. Çünkü insan sağlığını direkt ilgilendiren bir odanın kurumsal olması lazım. Tabii bunu ben başkanla röportajımızda da dile getirmiştim. Tabii yine e, bu konuda bence kısmen de olsa iyi bir adım atıldı. Gaziantep Veteriner Hekimler Odası'nda e, bir lokal açtılar. Gerçekten İbrahimli bölgesinde Vadi Parkı'nın hemen yanında açılışına ben de katıldım. E, son derece güzel bir e, lokal. Tabii bugün hizmet binası yapmak daha deyince olmuyor. İşte arsasını bulmanız lazım, kaynak bulmanız lazım. E, bu açıdan o lokalde gittim, gördüm, gezdim. Hizmet işi eğitimleri de orada yapıyorlar. E, Veteriner Hekimler Odası. Ben bu açıdan da e, başarılı buluyorum. Tabii Veteriner Hekimler Odası'nın e, işte yapması gereken, yaptıkları ve yapamadıklarından ziyade aslında toplumda veteriner hekimlerin e, işte hayatımızdaki yeriyle ilgili bilinci de arttırmamız lazım. Bakın önümüz Kurban Bayramı. Şurada sayılı günler kaldı. İşte kurban satışları yapıyor, belediyeler kurban alıyor, kurban satıyor. Ya aslında bakın iki yüzün üzerinde zoonotik hayvan hastalığı var ülkemizde. Yani bu koyunlar alınırken, satılırken veya toplu halde sırf fiyatları düşürelim diye böyle bir işte halkın yaşamını kolaylaştırmak adına adım atılırken burada veteriner hekimler odasının da işin içine dahil olması lazım. Yani biz bir yandan iyi bir şey yapalım derken sonunda toplum sağlığını bozabilecek çok büyük bir hata da yapabiliriz. Sonuç olarak özetlemek gerekirse Gaziantep'te bakın ne, her programda altını çiziyorum. Kent hızlı ve çarpık yapılaşıyor, hormonlu büyüyor. İşte yönetim kademelerindeki e, hormonsuz büyüme aslında o diğer sorunların da çözüm için atılacak en önemli adımdır. Bana göre bakın marifet iltifata tabidir. E, eksikleri, fazlaları, yaptıkları, yapamadıklarıyla e, Gaziantep Veteriner Hekimleri Odası da Gaziantep modeline ayak uyduran, vizyonu olan, gerçekten kentin önünde giden kendi meslek alanında bir kurumsal yapıya sahip. Tabii ki yeni bir hizmet binasıyla, işte efendime söyleyeyim yine okullarda genç kuşaklara bu bilinci aktarma açısından yapılacak çalışmalarla ve daha işte çağımızın gerektirdiği yeni projelerle daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Bugünlük de bu kadar. Yarın yine başka bir odanın çalışmalarına, yaptıklarına, yapamadıklarına çalışacağız. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Takip ve önerilerinizi lütfen arttıralım. Artık bu bizim değil, sizlerin kanalı diyorum. Hepinizi güzel bir çalışma günü dileyerek selamlıyorum.